Merhaba arkadaşlar, bugün yine parka geldik.
Bugün yine parka geldik. Aselnur tehlikeli sularda <laughs> yüzüyorsun.
Burayı çok seviyorum.
Miraç aşağı düştü arkadaşlar.
Ama ben çok seviyorum.
<laughs> Miraç zayıf olduğu için aşağı düştü. Miraç parkuru alttan tamamlıyor arkadaşlar.
Uuu, aferin Mia, çok komik yaptın.
Miraç çok komik yaptın, aferin sana. Yavaş Aselnur, yavaş düşme ama kızım, tamam mı? Aselnur düşme.
Korkuyorum anne. Bilmek istedim.
Ve Aselnur başardı arkadaşlar.
Başardım, bitireceğim şu anda. Birazcık daha
Hayır, oraya oraya gitme bence, oraya yapamayız. Hadi aşağı.
kalma.
Hadi sallayalım Aselnur'u. <laughs>
Anne korkuyorum ya.
Yok korkma, aşağıdasın, yukarıda değilsin, korkma. Büyük parka geldik arkadaşlar.
Bir şey gördüm arkadaşlar, bir şey gördüm.
İnecek mi?
Arkadaşlar bir şey gördüm.
Tamam hadi gel.
Yok yok, yok hemen. Anne arkadaşlar bir şey gördüm.
Elini ver, tamam elini ver, çıkartalım seni buradan.
Bir şey.
Yavaş ama yavaş. Aşırı güzel <laughs> dediği şeye bakın arkadaşlar.
Anne beni.
Bak bak burada ne varmış. Gördünüz mü? Çok tatlı.
Kış kış kış.
<laughs>
Anne kovaladım ama. Nerede?
Çekiç getirmedik buraya Miraç. Çekiçim nerede diyor. Miraç bak sen buradan girebilirsin. Alttan.
Ben de. Ya yavaş yavaş git. Anne buradan düşün.
Korkma aşkım. Aa ben çok güzel bir şey buldum. Bak arkada dönüyorlar çocuklar. Gördün mü kırmızı? Miraç nerede? Miraç gel salıncak, gel salıncak buldum gel. Dönelim.
Aa, Miraç sen de bin. Hadi şimdi döndüreceğim. Miraç sen bin, ben döndüreceğim. Miraç sen bin aşkım. Bir, iki, üç.
Anne ineceğim dur. İneceğim.
Neden incen?
Sevmedim.
Güzel ama. Aselnur yine tehlike peşinde arkadaşlar. Yine nerelere girdi küçük hanım. <laughs> Nereye girdin sen Aselnur? Ama sen düşersin aşkım.
Hayır.
Sen düşersin.
Anne bu dönen bir şey.
Bak bak. Pis Miraç, elleme, ayaklarını basıyorlar. Elleme. Ay Allah. Islak mendil, hemen elini silelim.
Mete, Mete.
Baban nerede? Islak mendil, elini silelim. Gel Aselnur'a gidelim gel. Ama Aselnur bunu yapar mı acaba? İnatçı. Yapacağım diye tutturacak şimdi. Aselnur sen yapamazsın bunu aşkım. Ama tehlikeli Asel. Aselnur tehlikeli aşkım bu.
Hiç
Büyük büyük abiler yapıyor Aselnur.
Anne! Anne!
Evet, Aselnur hiç düşmedi <laughs> arkadaşlar. Yapacağım diyor mu yapıyor.
Ben oraya gittiğimde
Korkunç mu? O değil değil. Sen yapacağım diye tutturdun.
korkuyorum ya, sen gelme.
Gel böyle gel, az kaldı gel.
Anne! Anne biraz dur.
Az kaldı az.
Bir, iki,
Aselnur.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Anne su çalacağım.
Yok aşkım, elleme, elektrik çarpabilir. Asel hadi gel. Hadi gel bak, bu aşağılarda çok güzel fotoğraf çekme yerleri var, video çekme yerleri.
Anne dur.
Gel oraya gidelim.
Ay, laleler var.
Evet, burada da laleler var.
Anne çok büyük bir lale gördüm.
Nerede? Bak orada beyaz var, sarı var.
Evet.
Aşkım o su su. Hadi gelin. Asel suyu elleme sakın Aselnur. Aşkım elleme suya.
Sadece taş aldım. Ben de taş aldım.
Hayır tehlikeli Miraç, gelir misin aşkım?
Sen Miraç, Miraç.
Hadi gelin.
Biri şuraya oturun, biri oraya içeride oturun.
Anne bak taş aldım.
Oğlum almayın, ver onu oğlum bana. Miraç getir.
Anne bak taş aldım.
Hadi gidin oraya oturun. Sizin fotoğrafınızı da çekeceğim orada. <laughs> Bak Aselnur. Sahile doğru iniyoruz arkadaşlar.
Denize gidelim mi?
Sahil var aşağıda, oraya doğru gideceğiz. Hadi gelin yavaş yavaş gidelim. Yavaş yavaş ama aşkım. Bekleyin bekleyin.
Bismillah, ben öyle uçar mıyım?
Uçamazsın.
Gel anne, burada daha güzel çiçekler var.
Pembe pembe.
Pembe. Şey değil, papatya bu.
Papatyalar çok güzel değil mi Aselnur?
Evet anne bak, papatya kopardık bir tane.
Ama fazla koparma. Saçına da taktı. Göster saçındakini arkadaşlara. <laughs> Biraz yamulmuş ama neyse. Sahile doğru iniyoruz.
Aa, bir tane daha buldum.
Evet, bir sürü var Miraç buralarda. Bir tane tek yok.
Aa, bir tane bile bir şey yok. Bir sürü papatya. Papatyaların yanında kalacağım anne. Beni bırak.
Sevdin mi?
Ben burada kalacağım. Çok seviyorum papatyaları.
Çok güzeller.
Basmak istemiyorum. Her tarafta da papatya var. Bayramsız ve papatya diyarına mı geçtik?
Evet, seni papatyalar diyarına getirdik aşkım.
<laughs> Papatyalar çok güzel. Yukarıya.
Evet. Aselnur ona tırmanamadı. Kendine göre bir tane buldu arkadaşlar. Bakalım burada tırmanabilecek mi?
Evet, kendime doğru bir tane buldum.
Dön o tarafa. Evet. Aferin Aselnur.
Anne.
Bu büyük. <laughs> Miraç orada takılı kaldı arkadaşlar. Miraç ama sana çıkma dedik aşkım.
Çıkma, neden çıktın sen? Düşeceksin.
Bakalım Aselnur buradan gelebilecek mi?
Biraz korkma. Korkma tamam mı? Ben çok korkuyorum.
Yok Aselnur, sen başardın. <laughs> Miraç sen gitme ama senin boyun öbürüne yetmez. Çıkart onu, çıkart çıkart. <laughs> O oradan gidemez.
Bir de anne iki tur, üç tur daha.
Üç tur çok.
Anne bir dur.
Hadi Asel.
Bekliyorum. Programlarımızı aksatmayalım hadi.
Aselnur hadi aşkım.
Aferin. Aselnur başardı. Hadi gel Aselnur. Şimdi buradan gelecek. Hadi Aselnur gel.
Geliyorum. Geldim.
<laughs>
Selam anne.
Ve Aselnur başardı.
Bir daha.
Yok yok yeter bu kadar aşkım.
Ay anne çok güzel.
Yoruldun ama gel. Aa bak şurada dönüyor yine, ona dönmek ister misin? Bak şuradaki var. Oraya gidelim mi?
Hayır ona binmeyeceğim. Ben bunu, bunu çok sevdim. Buna
Asel.
Ama çok eğlenceli.
Tamam da yorulmadın mı?
Yorulmadım.
Tamam yorulmadıysan devam et o zaman. Aa bak kedi varmış Miraç burada. Pis. Kediyi sevecek misin Miraç? Bak kedi. Sevecek misin kediyi? Korktun mu? Evet Aselnur ikinci kez tırmandı arkadaşlar. Çok eğlenceli gelmiş.
Aa buna bineceğim. Anne ona bineceğim.
Tamam hadi ondan in gel ona binelim. Hadi çok güzeller var orada.
Evet. Baba.
Asel, Aş, Miraç. Senin boyun kısa aşkım.
Ben ben de yaptım.
Sıkı. Sıkı tutun Aselnur. Arkadaşlar. <laughs> Aselnur'la Miraç nereye geldik?
Selam anne, ben Selam anne.
Merhaba. Sıkı tut sıkı. <laughs> Miraç. Miraç korktu. Sıkı tut bırakma. Miraç bırakma tamam mı aşkım? <laughs> Aselnur. Çok hızlı değil mi? Aa düştün düştün, sıkı tut orayı, düşme yine.
Sıkı sıkı. Ay dur. Bu yaka. Duyguya.
Hayır durdurmuyoruz. <laughs> Miraç Miraç ayağını oraya çık, çekme düşeceksin. Aselnur bak yine çıkmaya çalışıyor. Asel. Tamam bak duruyor, kendi kendine duracak şimdi, bekle.
Ben hızlı yapıyorum.
Sen hızlı mı yapıyorsun?
O beni
Hadi Miraç sen de bin. Ben sall ben sallayacağım sizi.
seni sal.
Ben ben. Hadi uzanın ikiniz.
Ama hızlı. Ne sana
Hadi beşikte uyuyorsunuz. <laughs> Hadi uyuyun. <laughs> Miraç gerçekten uyuyor arkadaşlar. <laughs> Uyuyacaksın mı? Tamam hadi uyu. <laughs> Hadi kalkın geldik. Hadi kalkın geldik.
Hadi kalkın, geldik.
Abi duydum. Bana da.
Arkadaşlar burada dilek ağacı varmış. Aselnur dilek tut, tamam mı? Sonra onu bağla. Tamam mı? Buraya hep dilek tutup bir şey bağlamışlar. Acaba ne, merak ettim. Aa, bilekliklerini falan bağlamışlar ama hep peçete bağlamışlar. Neden acaba? Aselnur ne diledin, söyleyecek misin bize?
Hayır söyleme.
Söylemeyecek misin? Güzel bir şey dile. <laughs>
Güzel şey değil.
Ne dileyeceksin?
Ay başka.
Aa, yapamadım. Bak şuraya yapabilirsin. Şurası boş. Evet, Aselnur dilek ağacında dilek tutuyor arkadaşlar. Burada bir tane daha varmış. Miraç sen de dilek tutacaksın mı? <laughs> Hadi sen de yap bir tane. Peçete bul. Hadi ne dilediğini söyle Aselnur bize. Söyleyecek mi?
Evet, hayır.
Yaptı gerçekten ha, bakalım.
Bak.
Aa, aferin kız sana.
Ne çıktıysa
Miraç sana da ablam bulacak şimdi. Güzel bir şey bul Miraç. O ama onu dilemişler. Onu boş ver, onu at. <laughs> Onu dilemişler.
arkadaşlar şimdi yine parka geldik.
Evet, şimdi başka bir parkura geldi Aselnur.
Babam beni yine parka getirdi. Her yere gittiğimizde park görüyorum arkadaşlar. Bakın çok güzel. Bu da büyük büyük bir park anne, biliyor musun?
Evet, çok büyükmüş bu da, gel.
Ay, çok korkunç biraz ama.
Korkunç mu? Yok yok.
Gelmeyeceğim ama anne.
Tamam, şu en sonuna mı gideceksin?
Evet.
Tamam hadi gel.
En solda. En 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 son.
Hadi gel. Ama dikkatli ol, tamam mı?
Ben zaten dikkatli oluyorum. Birazcık en son. Bak bak. Oradan bu yere de gittim ve ne bitti. Buradan korkuyorum.
Korkma aşkım, ayağın değmiyor. Bak abiler buraya
Ne mi? Baba ben suyum mu?
Gemiye. Sen de mi balık tutmak istiyorsun? Ha, yok sen tutma. Bizim balık tutma oltamız yok şu anda. Hadi gelin hızlı birazcık. Yoruldunuz mu? Yok.
Anne bak burada market gördüm.
Aşağı gidelim.
Ya yanıma bir tane kadın oturdu geldi. Yaşlı beni dinlemeye başladı.
Aa,
Aselnur. Yazı mı seviyorsun, kışı mı seviyorsun?
um,
Yaz daha güzel değil mi?
evet.
Böyle geziyoruz. Güneşli.
Evet. Ben de yazı seviyorum.
Aferin. <laughs>
Soğuğu sevmiyorum. Evet. Anne gemiye binelim mi?
Miraç'ın yürüyüşüne bakın arkadaşlar. <laughs> Miraç bu taraftan gel aşkım. Bu taraftan gel.
Anne gemiye binelim mi?
Heh. Gemiye bir dahakine gemiye de bineriz aşkım.
Hayır şimdi.
Vapura bineriz bir dahakine. Adalara gideriz, olur mu? Adalar da çok güzel. Bisiklet sürüyorlar.
Hayır bu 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 bu.
Atlar vardı en son. Şimdi var mı bilmiyorum.
Şimdi binelim.
Şimdi buradan binilmiyor ki.
Bakın burada su gemi var.
Evet. Neyse hadi gel biraz oturalım, dinlenelim Hasan.